Otur kızım sen. Evet. Ver bakalım. Al bunu. Alayım onu.
Defneciğim, baban ne almış anneciğim sana? Sürpriz mi almış? Evet, bakalım ne almış. Bakalım.
Defne Miray, ne almışım ben sana?
Anne de almış değil mi kızım? Anne ile baba beraber almış.
Anne baba.
Defneciğim, baban ne almış?
Şimdi.
Getir şu poşeti açalım şunu.
Al bunu. Oraya koy.
Aa, onlar ne? Aferin, babana yardım et.
Va.
Wow, bunlar ne? Köpük mü almış baban sana?
Büyük.
Bakalım ne çıkacak bakalım. Ne almış baba başka?
Kübük.
Köpük, evet.
Kübük. Kübük.
Bak bir sürü oldu ya.
Kübük. Kübük.
Acaba babası ne aldı? Bakalım bakalım.
Yat. Yat.
Defneciğim, acaba bu neye benziyor? Bu ne ki? Babası bir bakayım ne o ya?
<laughs>
Allah Allah, ne ki acaba? Bakalım bakalım.
Bak.
Evet.
Bir de
Bak. Hop. Hop.
Babası zor mu acaba yapması?
çok zor.
Ama çok büyükmüş değil mi babası?
Ah.
Evet.
Wow, çok güzel. Bakalım acaba ne? Daha çıkmadı ortaya. Wow, kocaman bir trambolin. Defne, baban sana hop hop mu almış?
Baba hop hop.
Evet, hop hop yapacağız bitince.
Hop hop. Hop.
Defne, bu kırmızıları ver. Hadi biz de bunları takalım, babaya yardım edelim. Ver anneciğim bana. Evet, trambolinimiz bitmek üzere. Başka kırmızı nerede var? Yatağın altına gitmiş bak. Bir de yatağın altında. Getir anneciğim, getir takalım hemen. Hoppa.
Oh. Oh.
Evet. Bekle anneciğim. Al bakalım babası.
Bak.
Hadi bakalım Defnoş.
Bak kızım.
Evet, hadi başarabilirsin. Wow, aferin sana.
Al, al kızım.
Al diğerini de tak. Babası örtüsünü de takalım.
Yeah, hop, hop, hop.
Dur bekle, örtmedik daha. Oy. <laughs> Bekle ama daha korumaları bitmedi, bekle. Defneciğim, onun kapısı var. Bak kapısını açacağız böyle fermuarlı. Babam yapsın. Evet. Defne güzel mi?
Hop, hop, hop.
Evet, hop hop hop.
Hop, hop.
Defne elma topla.
Ama, baba, ama, baba.
Muz topla.
Mustafa.
Ananas topla.
Ana, baba, ana.
Alkış yap.
Aç.
Şimdi uç. Vuu, uçamadın mı? <laughs> Ee, kuzucuğa mı bakıyorsun? Vuu. Ay ayağımı çarptı. Mua. Öptüm.
Ooh.
Ay.
Ooh.
Şimdi bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay.